Avusturya deyince aklınıza ne geliyor? Alp Dağları veya klasik müzik dahileri, Mozart, Strauss? Hiçbiri. İşte Cem Yılmaz'dan bile daha iyi bir şaka makinesiyle karşınızdayız. KTM 390 Duke. Bu yakışıklı beyefendiyi incelemeden önce ufak bir ricam var. 5 dakikalık bir video hazırlamam için yaklaşık 4 saatlik bir emek harcıyorum. Derinlemesine araştırma, video kurgulama, editleme, yükleme. Senin ise sadece abone ol tuşuna basıp beğeni atman yeterli olacaktır. Yorumlarda da fikrini paylaşırsan kendimi geliştirmem konusunda bana yardımcı olabilirsin diyerek hemen incelemeye geçiyorum. Bir süredir motorlarla arama mesafe koymuştum. Eskisi gibi çıkıp gazlamaya, saplamaya hevesim kalmamıştı. Motorum garajda öylece tozlanmaya devam ederken birden bu motorla çok sık karşılaşmaya başladım. KTM 390 Duke. Şimdi diyeceksin ki çok pahalı, güçlü, tasarımı daha şık olan motor var. Ama sen neden bu motoru bu kadar fazla övdün? Çünkü bu alet tam bir şaka makinesi. KTM ilk olarak Avusturya'da piyasaya sürülmüş, tasarımı abisi 1290'dan ilham alınarak satışa sunulmuş ama sonrasında artan maliyetler ve rekabet açısından Bajaj'la işbirliği yaparak 2013 yılından itibaren üretimi Hindistan'da Bajaj'la beraber devam ettirilmiş. Yani anlayacağınız Pulsar'la, Dominar'larla aynı banttan iniyor. 2013'te ilk kez piyasaya sunulmuş. 373 cc tek silindir 43 beygir güç üreterek 150 kilo ağırlığıyla dikkat çekmeyi başarmış. 2017 yılına gelindiğinde ise büyük bir güncelleme yapılarak full LED aydınlatma, TFT ekran, elektronik gaz kontrolü de eklenerek keskin ve modern tasarımlarıyla farklı bir görünüme büründürmüşler. 2021'de Euro 5 güncellemesi aldıktan sonra kullanıcılar tarafından daha stabil bir sürüş sağladığı söylenilmiş. Asıl mesele günümüzde, yani 2024 modelinde ise silindir hacmi 398 cc'ye çıkarılarak 44 beygir güç alınmış, 39 Nm'de tork üretebilmiş ve yeni nesil teknolojilerle donatılmış. Yani KTM şey demiş, burada abi ben 390 diyorsam 390 cc'nin tamamını sana veriyorum. Şu an 2024'te çıkan son kasaları gerçekten teknoloji harikasına dönüştürülmüş. Ayarlanabilir amortisörler, quick shifter ama burada ek ücret ödemek gerekiyor. Açılır, kapatılabilir TCS ve ABS. KTM'in aslında günümüze kadar uzanan bir takım kronik problemleri de mevcutmuş. Bunların arasında şehir içinde ısınma problemi varmış. Havalandırma sistemi değişikliğiyle 2017 güncellemesinde bu sorun düzeltilmiş. Yakıt tüketimi performans odaklı olduğundan dolayı yüksek bir tüketim verisi sunarken bu da Euro emisyonlarından dolayı biraz daha optimum seviyeye getirilmiş. Bazı kullanıcılar da debriyajın zamanla sertleştiğini veya kayma yaptığını belirtmiş.
Ama günümüzde bu sorun da fazlasıyla çözüme kavuştuğunu söyleyebilirim. KTM'in günümüzdeki en popüler yanı hafif olmasıyla yüksek bir performans sunması ve modifikasyonlara açık olmasıdır. Yurt dışından genel olarak talipleri amatör yarışçılar olmuş. KTM 390 orta sınıfta kalan bir motosiklet olduğu ve A2 uyumluluğu ile çok sık tercihler arasına girebilen bir motor. Ama gelelim acı kısma, fiyatı. Aralık 2024 itibariyle 370.000 TL bandında bayi fiyatı yer alıyor. Ya kardeşim her şey güzel de yan tarafta icraat kasa MT7 bize göz kırpmıyor mu sizce? Şimdi gerçekten çok kafa karıştırıcı bir durum. Bir tarafta 700 cc tamamen dümdüz tork canavarı, eski kasalarında ABS olmayanlar da var. Bir tarafta teknolojiyle donatılmış tek silindir 390 cc hafifliğiyle de dikkat çeken şaka makinesi. Bu konu hakkında bir kıyaslama ya da yorum yapmak benim için pek mümkün değil. Benim de ne alabilirim dediğimde araştırma yaparken bayağı kafamı karıştıran bir durum olmuştu. Burada kararı size bırakıyorum. Aslında 390'ın yavrusu olan 125 Duke videosunda KTM hakkında birçok yorum yapmıştım. Tam anlamıyla KTM'yi anlayabilmeniz ve sonuca karar vermeniz açısından bu videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Bu videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi yorum kısmına bekliyorum.